Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün arkadaşlar İsa Aleyhisselam'dan bahsedeceğiz. Hz. İsa Aleyhisselam'a biliyorsunuz Mesih deniliyor. Bazı kardeşlerimiz öncelikle onu hatırlatalım videoya başlamadan önce. Mehdi var, Mesih var arkadaşlar. Yeni yeni bu konuları merak eden kardeşlerimiz var. Bu sorular çok geliyor bize. Mesih Hz. İsa Aleyhisselam'a, gökten inecek olan İsa Aleyhisselam'a diyoruz Mesih. Mehdi ise ahir zamanda beklenen Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın soyundan gelecek. Babası Hz. Hasan'ın soyundan geleceği rivayet ediliyor. Annesinin Hz. Hüseyin'in soyundan geleceği rivayet ediliyor. Böyle bir mübarek insan ahir zamanda gelecek, dünyadaki fitneyi, savaşları, bozgunculuğu yani zulmü bitirecek, adalet ve huzurla dolduracak. Allah Teala onu bu hayırlı işlere vesile edecek şahıs arkadaşlar. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam soyundan geliyor. Ahir zamanda bir babadan olacak, bir anneden doğacak ve bu şekilde faaliyet yaparak dünyanın huzura kavuşmasını sağlayacak kişi Mehdi Aleyhisselam. Onun tam faaliyetleri esnasında Deccal ortaya çıkıyor. Deccal ortaya çıktıktan sonra şimdi hadis-i şeriflerde anlatacağız. Arkasından Mehdi Aleyhisselam'a destek için Allah Teala Hazreti İsa Aleyhisselam'ı gönderiyor ve birlikte dünyaya adaleti ve huzuru getiriyorlar. Şimdi İsa Aleyhisselam gökten nüzul edişi arkadaşlar, bir de önemli bir konu var. Mehdi Aleyhisselam'dan ne kadar zaman sonra İsa Aleyhisselam ortaya çıkıyor? Bu çok önemli bir konu mesela. Bir soru. Biz buna bir tarih verebiliyoruz. Nereden verebiliyoruz? Deccal'in dünyada kalışıyla ilgili biliyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam bir hadis-i şerifi var. O tarihe baktığımız zaman ortalama İsa Aleyhisselam'ın da Mehdi Aleyhisselam'dan sonra ne kadar bir zaman sonra ortaya çıkacağını az çok tahmin edebiliyoruz. Şimdi size o tarihi de vereceğiz. Öncelikle İsa Aleyhisselam hakkında birkaç hadis-i şerif okuyalım. İsa Aleyhisselam nasıl gelecek, nasıl tanınacak ve geldikten sonra dünyada ne gibi faaliyetler yapacak? Dünyaya hakim olduktan sonra dünyada hangi uygulamaları yapacak ondan bahsedeceğiz. Şimdi Efendimiz Aleyhisselam haber verdiği bir hadis-i şeriften bahsedelim. Efendimiz Aleyhisselam Miraç'a çıktı biliyorsunuz. Miraç'a çıktığında 3. kat semada Hazreti İsa Aleyhisselam ile görüştü. Aralarında Deccal hakkında bir konuşma geçti. O konuşmada hadis-i şerifte bildiriliyor. İsa Aleyhisselam Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'a şöyle dedi. Rabbim bana Deccal'in çıkacağını haber verdi. Yanımda kadip ağacından yapılmış iki ok bulunacak. Kadip ağacından yapılmış iki ok bulunacak. Deccal bu okları gördüğü zaman kurşunun erimesi gibi, hani kurşun döküyorlar ya, ilk başta kurşunu ateşte eritiyorlar sonra döküyorlar. O kurşunun ateşte erimesi gibi bu okları gördüğü zaman eriyeceğini haber veriyor İsa Aleyhisselam. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam da hadis-i şeriflerinde nasıl tarif ediyordu? Tuzun suda erimesi gibi Deccal eriyecek diye Efendimiz Aleyhisselam da o şekilde anlatıyordu. Yani Deccal'in oku Hz. İsa Aleyhisselam'ı gördüğü anda erimeye başlayacağı rivayetlerde geçiyor arkadaşlar. Hadis-i şeriflerde geçiyor.
Bu şekilde bir karşılaşma olacak. Hz. İsa Aleyhisselam gökten inecek ve Deccal'i öldürecek. Hz. Mehdi ile Hz. İsa birlikte Deccal ile savaşacak. Bab-ı Lüt'te, yani Lüt kapısında Deccal'i öldürecekler. Hz. İsa Aleyhisselam öldürecek daha doğrusu. İşte burada çok önemli bir konu var arkadaşlar. Dur şu hadis-i şerifi daha okuyayım. Ondan sonra bu önemli konuyu açıklayayım size. Bu hadis-i şeriften sonra daha iyi anlayacaksınız. Bu hadis-i şerifi daha dikkatli dinleyin inşallah. Zaten meşhur bir hadis-i şerif. O gargat ağacından bahseden hadis-i şerif. Müslümanlar ile Yahudiler arasında çok kanlı bir muharebe olmadıkça kıyamet kopmaz. Bu muharebede Müslümanlar Yahudileri tamamıyla kırıp öldürürler. Hatta bir Yahudi taş ve ağaç arkasına saklansa o taş ve ağaç, ey Müslüman, ey Allah'ın kulu, şu arkamdaki kişi Yahudidir, gel onu öldür diyecektir. Dile gelecektir. Gargat ağacı müstesna, çünkü o Yahudi ağacıdır, cinsindendir. Yani Yahudilerin ağacıdır. Gargat ağacı onların yerini söylemeyecek. Diğer bütün ağaçlar, taşlar söyleyecek. Burada hadis-i şerifin başındaki kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Müslümanlar ile Yahudiler arasında bir savaş olmadıkça kıyamet kopmaz. Şimdi bakın çok önemli, size burada bir bilgi vereyim. Bak bu hadis-i şerifler biraz düşünerek okunsa her şeyi anlayacaklar. Akıl alır gibi değil. Bakın bu Mehdi Aleyhisselam alametidir arkadaşlar. Ahir zaman alametidir. Alimler o kadar derin konular anlayacaklar ki, İslam'da o kadar ilerleyecekler ki, o kadar ayet-i kerimeleri, tefsirleri o kadar iyi çözecekler ki alim sınıfına düşecekler. Zaten alim olarak görülecekler. Büyük alim sayılacaklar. Ama Mehdi Aleyhisselam çıktığında Mehdi Aleyhisselam'ı kabul etmeyecekler. Biliyorsunuz değil mi? Alimler ona itiraz edecekler. Muhittin Arabi Hazretleri bu konuları çok anlatıyor. O konulardan da bahsedeceğiz inşallah. Bir alim nasıl olur da Mehdi Aleyhisselam'a itiraz edebilir? Akıl alır gibi değil. Mehdi Aleyhisselam çıkınca ne diyor ki? Aynen dini değiştirmiyor. Dini Peygamber Efendimiz Aleyhisselam getirdiği gibi haber veriyor. Dört mezhebi ortadan kaldırıyor. Tek mezhep haline getiriyor. Hanifi mezhebinin etrafında toplayacağı anlatılıyor. Fark etmez Şafii'nin etrafında toplasın, Hanbeli olsun. Dört mezhep de haktır. Bizim için hiç fark etmez. Ama rivayetlerde Hanifi mezhebinin etrafında toplayacağı. Yani dört hak mezhepten zerre kadar ayrılmayacağı anlatılıyor. Bu alimler Mehdi Aleyhisselam'a neden itiraz ediyor? İşte bu hadis-i şerifte de gördüğünüz gibi Mehdi Aleyhisselam'la ilgili bilgiler, Mehdi Aleyhisselam'la ile ilgili hadis-i şerifleri yeterince düşünmüyorlar, araştırmıyorlar arkadaşlar. Bu bir gerçek. Bakın bunu inkar edilemez. Çok ciddi bir gerçek bu. Şimdi hadis-i şerifi söyleyeceğim size. Geçenlerde bir hocadan bahsetmiştik. İsmi Konakçı. Konakçı Hoca, Halil Konakçı Hoca bir yere gidiyor Hatay'da. Amik Ovası'ndan geçiyor artık. Kısa bir video çekiyor. Amik Ovası'nı gösteriyor. İşte diyor Yahudilerle Müslümanlar harp etmedikçe kıyamet kopmayacak. Büyük savaş burada olacak. Burada olacak. İşte Yahudiler taşın kayanın arkasına saklanacak diyerek anlatıyor. Amik Ovası'nda olmayacak o savaş. Amik Ovası'nda olacak savaş Yahudilerle Müslümanlar arasında olmayacak o savaş. Olmayacak. Bunu bu şekilde anlatıyorlar. Yani şunu normal siz dinleyeceksiniz. Şimdi hadis-i şerifi okudum size.
Amik Ovası'nda gargat ağacı yok arkadaşlar. Birincisi. Amik Ovası'nda yapılacak melhame neydi? Şimdi önümüzde beklediğimiz 3. Dünya Harbi işte. Amik Ovası'nda yapılacak 80 sancağı 80 tane ülkeye karşı 80 tane ülke birbirleriyle çatışacak buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Çok büyük bir harp. Kan gölüne dönecek ortalık. Öyle bir harpten bahsediliyor. Siz şimdi gelip orada Yahudilerle Müslümanlar çatışacak diye Müslümanlar anlattığınız zaman bu hadis-i şeriflerin hepsi birbirine çorba olmuş olur, karışmış olur. İnsanların kafası karışır. İnsanların birçok kafasında soru işaretleri oluşur ki bize birçok soru geliyor. Bu nasıl olabilir? Gargat ağacı Amik'te mi çıkacak Deccal? Deccal Amik'te falan Hatay Amik Ovası'nda olmuyor. İlk beklediğimiz önümüzdeki büyük melhame Amik Ovası'nda oluyor. Daha sonra Yahudilerle Müslümanların savaşı nasıl olacağını şimdi anlatacağız arkadaşlar size. Mehdi Aleyhisselam çıktı. Kısa geçiyoruz. Ne zaman çıkıyor? Önümüzde beklediğimiz 3. Melhameden sonra, yani 3. Dünya Harbi'nden bir rivayet 6. ay, bir rivayet 7. ayda. Tam olarak cephede savaş başladığı anda o 80 ülkeye 80 ülke birbirine girdiği anda 7. ayında Mehdi Aleyhisselam ortaya çıkıyor. Mehdi Aleyhisselam'ın ortaya çıkışıyla birlikte biliyorsunuz o harpte Müslümanlarla Beni Asfar ırkı galip geliyor ve onların arasında bir çatışma çıkıyor. Müslümanlarla Beni Asfar arasında bir anlaşmazlık çıkıyor. Mehdi Aleyhisselam o araya giriyor, Müslümanları savunuyor ve orada Rumlarla Mehdi Aleyhisselam'da büyük bir harbi var. Hemen 3. Dünya Harbi biter bitmez 7. 8. aylarında yine büyük bir harp oluyor. Yine aynı bölgelerde yaşanıyor bu harp. Daha sonra Mehdi Aleyhisselam Roma'ya gidiyor. Roma'ya gidiyor ve İstanbul'a, Türkiye'ye yardıma geliyor. İstanbul'a biliyorsunuz Rumlar girmiş. 6 ay kalacağı anlatılıyor. Muhittin Arabi Hazretleri bunları anlatıyor. 6 ay orada kalacaklar. 6 ay sonra onları kim çıkaracak oradan? Mehdi Aleyhisselam çıkaracak. Mehdi Aleyhisselam onları savaşmadan çıkaracak. Tekbir çekerek gelecek. Tekbir çekerek gelirken zaten Mehdi Aleyhisselam korkusuyla onlar oraları terk edecekler. İstanbul kurtulmuş olacak. Oradan İtalya'ya gidecek Mehdi Aleyhisselam. Roma'yı fethetmek için tam o anda bu Roma'yı fethedişi var Mehdi Aleyhisselam'ın. Deccal'in ortaya çıkışı var arkadaşlar. Deccal'in ortaya çıkışı. Bu ne kadar sürebilir? Şimdi bir hesap yaptığımız zaman Mehdi Aleyhisselam geliyor. 6. 3. Dünya Harbi'nden itibaren hesaplayalım. 7 ay sonra Mehdi Aleyhisselam, 3 ay içinde de bu büyük harpler olsa, Roma'ya gidilse, çok uzun sürmüyor çünkü o işini hızlı görendir buyuruluyor hadis-i şeriflerde. 3 ay, 10 ay veya 1 yıl diyelim. Biz böyle 1 yıl, 1 yıl sonra Mehdi Aleyhisselam ilk görünmesinden 1 yıl sonra Deccal'in ortaya çıkışı var. Deccal'in ortaya çıkaran neydi hadis-i şeriflerde? Bir Sahih Müslim'de de geçiyor. Bir hadis-i şerif var. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın kızı Hafsa annemiz biliyorsunuz. Efendimiz Aleyhisselam'ın hanımlarından.
Hafsa annemiz evinde Abdullah İbni Ömer, Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Abdullah ablasının yanına geldi. Efendimiz Aleyhisselam'ın evine geldi ablasının yanına. Abla dedi hadis-i şerifte dedi ki ben dedi İbn Seyyad'ı gördüm. Onunla dedi birkaç kelime söyledim. Çok kızdırdım onu dedi. Böyle sinirlendi dedi. Hafsa annemiz çok korktu. Eyvah dedi, ne yaptın sen dedi. Neden öyle yaptın dedi. Ne oldu ki dedi Abdullah ablasına. Ablası dedi ki ben Efendimiz Aleyhisselam'dan işittim ki Deccal'i ortaya çıkaran onun kızgınlığıdır. O bir kızgınlıkla ortaya çıkacak. Bir sinirle ortaya çıkacak. Allah korusun dedi. Onu ortaya çıkarabilirdin dedi. Neden öyle yaptın dedi. Yani Deccal ortaya çıkabilirdi dedi. Bu hadis-i şerif, Deccal hakkında videolar yapacağız. Bize çok sağlam bir kaynak arkadaşlar. Bundan çok bahsedeceğiz. Deccal kızgınlık anında, öfke anında ortaya çıkıyor. İşte hani sinir şeytandandır diye hadis-i şerif var ya arkadaşlar. Onun için sinirlendiği anda o gün Deccal de, Said Nursi Hazretleri de diyor. Deccal de yani Deccal olacak adam da Deccal olduğunu bilmeyecek. Mehdi Aleyhisselam olacak kişi de Mehdi olduğunu bilmeyecek. Acayip bir şekilde Allah Teala vakti zamanı geldiğinde kimin kim olduğunu ortaya çıkarıyor. Mehdi Aleyhisselam'ın Roma'yı fethetmesi yeryüzünde bir insanı çok kızdıracak. Aşırı derecede kızdıracak. Bu insanı Efendimiz Aleyhisselam tarif ediyor. Sol gözü diyor parlaktır, görür. Sağ gözü üzüm gibi dışarıdadır, kördür buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Gençtir diyor. Bir adam resmini Deccal'e benziyor diye gösterdim. En iyisini Allah bilir. Bu Deccal olursa da şaşırmayın dedim. İlerleyen videolarda tekrar bahsedeceğiz o konulardan. Çünkü yani bir benzer o şekilde. Çünkü Deccal deyince insanlar bugün canavarı bekliyor. Tek gözü olmayan bir varlık bekliyorlar. Düzlenmiş. Ne diyor Said Nursi Hazretleri? Ne güzel tarif ediyor. Tek gözü meshedilmiş, düzlenmiş demek. Yani tek gören gözü var, o da kapalı. Nasıl kapalı? Zaten tek gözü kör. Bu adamın bir gözü de düzlendiyse bu tamamen ama olur. Göremez hiçbir yeri. Yani tek gözünün meshedilmesi Said Nursi Hazretleri de güzel açıklamış. Ne diyor? Hakka kesinlikle kapalıdır. Hakkı kesinlikle görmeyecek. Ya Mehdi Aleyhisselam'ı görüyor. İsa Aleyhisselam'ı görüyor. İsa Aleyhisselam'ın olduğunu anlıyor. Yine de Hakka iman etmiyor. Hakka dönmüyor. Bu onun sol gözünün meshedi. Allah-u Teala tarafından Hakka karşı kapatıldığının alametidir deniliyor. Aslında sol gözü ne geçiyor hadis-i şeriflerde? Cam gibi parlaktır ve görür. Net bir şekilde görür. Sağ gözü ise görmez. Hatta görmeyen gözü düz bakmaz. İçerisindeki o yeşil kısmı diyor gözün. Yeşil kısmı aynen de öyle yeşil benim gösterdiğim adamın. Şaşırdır diyor. Aynen şaşılık da var arkadaşlar. Bu şekilde genç bir insan olacak diyor. Hatta sahabeden geçmişlerden birinden bahsediliyor. Ona benziyordu deniliyor. Yani bir insan, göz rahatsızlığı olan bir insandan bahsediliyor. Bu insan Mehdi Aleyhisselam'a çok kızdığı zaman, sinirlendiği zaman sinirlenecek. O adam nasıl bir faaliyetlerdeyse artık o kadar sinirlenecek ki tam o anda Deccal ortaya çıkıyor. Nasıl çıkıyor? O adamın üzerinde Deccal musallat oluyor arkadaşlar. Hani yarı cin, yarı insan deniliyor, yarı şeytan, yarı insan deniliyor ya. O şekilde o adam zaten Deccal olmak istiyor. O adam da bir Deccal. Deccal zaten arıyor kendine bir beden ortada görülmek için.
O adama musallat olduğu anda Deccal o adamın siniriyle beraber ortaya çıkacak ve o günden itibaren Mehdi Aleyhisselam'ın peşine düşüyor. Peki düşerken kimleri topluyor? İsrail yok olmuş, bugün günümüzdeki İsrail dağılmış gitmiş. Yahudiler kaçmış. Nereye kaçıyorlar? Orta Doğu'da dağılıyorlar. Özellikle İran, Horasan bölgesinde toplanıyorlar. Deccal İran'da Horasan bölgesinde gelip onlardan ordu kuruyor. Ordu kuruyor. 70 bin kişi tane Yahudi'yi topluyor. Taylasanlı. Hani bu kapşonlu böyle elbiseler var ya, Haçlıların giydikleri, o eski savaşlarda görülüyor ya filmlerde arkadaşlar. O tarz elbiselerle Yahudi 70 bin tane askeri topluyor. İsrail yok olmuş. Melhameler bitmiş. Mehdi Aleyhisselam Roma'yı fethetmiş artık. Bakın bütün büyük harfler bitmiş. En son Mehdi Aleyhisselam Orta Doğu'da birçok yere ele geçirmiş. Çin'i, Hindistan'ı, Rusya'nın olduğu bölgeleri, yani her yeri, dünyanın her yerine hakim olmuş Mehdi Aleyhisselam. O zamanlarda Deccal'in ortaya çıkışı ne zaman oluyor? Mehdi Aleyhisselam'dan bir yıl sonra oluyor. Şimdi İsa Aleyhisselam'ın geliş tarihini çıkaracağız buradan. Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor? Deccal ortaya çıktığı anda o adamın üstünde Deccal görüldü, musallat oldu, ortaya çıktı, faaliyetlerine başladı. O anda 40 gün kalır yerde. Birinci günü sizin bir yılınız gibidir. İkinci günü sizin bir ayınız gibidir. Üçüncü günü sizin bir haftanız gibidir. Diğer günleri de sizin günleriniz gibidir. 37 gün. 37 günde bir ay, bir hafta yapıyor. Bir yıl, 2 ay, 2 hafta kalmış oluyor Deccal yeryüzünde. Bir yıl, 2 ay, 2 hafta. Şimdi bir yıl, 2 ay, 2 hafta Deccal'i kim öldürmeye gelecek? İsa Aleyhisselam gelecek öldürmeye. Demek ki Mehdi Aleyhisselam'dan bir yıl sonra Deccal çıkıyor. Bir yıl, 2 ay, 2 hafta sonra da Deccal ölüyor. O zaman İsa Aleyhisselam'ın gelişi, Mehdi Aleyhisselam'ın göründüğü andan itibaren, 3. Dünya Harbi başladığı andan itibaren 2 yıl, 2 ay, 2 hafta sonra, yani 2,5 yıl olmadan İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne nüzul edeceği anlaşılıyor arkadaşlar. Yeryüzüne nüzul edecek. Mehdi Aleyhisselam Mescid-i Aksa'da sıkıştığı anda İsa Aleyhisselam yardıma gelip onu Deccal'in o kuşatmasından kurtaracak. Şimdi İsa Aleyhisselam Şam'da Emevi Camii'ne ineceği haber veriliyor. Osmanlı zamanında orada at bekletiliyordu minarenin altında. Beyaz minareli camiye inecek deniliyor hadis-i şerifte. O minarenin altında at bekletiliyordu. O minare şurası arkadaşlar. O minareyi de gösterelim. Burası bakın. Burada Şam'da Emevi Camii. Şu gördüğünüz beyaz minareye İsa Aleyhisselam iki meleğin kanadında inecek. Oradan indikten sonra peki o anda Deccal nerede? Deccal o anda Mescid-i Aksa'da, Kudüs'te Mehdi Aleyhisselam ve Müslümanların etrafını çevirmiş 70 bin Yahudi ile birlikte. İsa Aleyhisselam gece iniyor sabaha karşı.
Ne buyuruyor hadis-i şerifte? Dikkat. Kelimelere dikkat edin arkadaşlar hadis-i şerifte. Hiçbir kelime boş değildir. Her kelimenin ayrı ayrı manası vardır, anlamı vardır. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki Şam'da Beyaz Minareli camiye iner inmez Mehdi Aleyhisselam'ın yanına gitmek ister İsa Aleyhisselam. Yani Kudüs'e inecek diye de bir rivayet var. Kudüs'te görülecek, inmiyor oraya. Kudüs'e gitmek ister bir an önce. Zaten Kudüs'e yabancı değil, gökyüzüne çekildiği zaman Kudüs'te yaşıyordu zaten. Oralarda doğdu, büyüdü biliyorsunuz. Hayatını sıralı videolarda anlatacağız zaten. İsa Aleyhisselam o bölgeleri bilen birisi. Tabii onun zamanından gibi değil. Çok değişti Kudüs. Defalarca yıkıldı, onarıldı. Defalarca yıkıldı, onarıldı. Ama o bölgeleri bilen birisi hemen Şam'da Beyaz Minareli Camii'ye iner inmez oraya gitmek ister buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Oraya da at bekletiyordu Osmanlı, ata binsin gitsin diye. Bugün günümüzde de herhalde araba mı bekletilir veya tekrar o zaman atlar bekletilir. Bir şekilde Allah'ın izniyle oradan İsa Aleyhisselam bir bineğe binerek hızlı bir şekilde Mehdi Aleyhisselam'ın yanına ulaşıyor. Tam onların yanına ulaştığında Mehdi Aleyhisselam sabah namazını kılmak üzereler. Sabah namazlarını kılacakları anda içeri girdiği anda iki tane ok burada bahsediliyor. Onun üzerinde görülecek bir kılınç, iki tane ok. Mehdi Aleyhisselam tanıyacak çünkü Yahudilerden kaçarken terlemişti. Koştu, terledi, canını kurtarmak istedi. Terledi. Aynen terlediği gibi gökyüzüne alındığı gibi o andaki gibi duruyor. Gökyüzünde hiçbir fiziksel değişim olmadı kendisinde. 33 yaşında gökyüzüne çekildiği anlatılıyor. Aynen 33 yaşında da yeryüzünde iniyor. Genç bir delikanlı şeklinde. İndiği anda içeri giriyor mescide. Üstünde sarı, altın rengi iki tane elbise, cübbeyle elbise olduğu görülüyor. İsa Aleyhisselam'ın saçları dalgalı, ıslanmış, terlemiş. Hala saçlarından ter damlıyor, su damlıyor. Mehdi Aleyhisselam görünce zaten hani birinden kaçmış da o gece yarısı çok aşırı terlemiş, yanakları pembe pembe olmuş, kızarmış. Birisi gibi geliyor. Koşmuş, kurtulmuş birisi gibi tanınıyor. Orada tanıyor Mehdi Aleyhisselam. Geri geri çekiliyor. Buyurun diyor. Namazı siz kıldırın diyor. İsa bin Meryem'e, Meryem oğlu İsa Aleyhisselam'a. İsa Aleyhisselam ne diyor? Kamet senin adına getirdi müezzin. Senin adına niyet edildi. Bu namazı sen kıldır diyor. O gün Müslim'de de geçiyor. İmamınız sizdendir. Hadis-i şerif. İmam Hazreti Mehdi Aleyhisselam oluyor. Namaz kıldırıyor İsa Aleyhisselam'a ve hemen güneş doğarken dışarı çıkarken İsa Aleyhisselam o iki oku ve İsa Aleyhisselam'ı gören Deccal dışarıda bir bakıyor ki tam Mehdi Aleyhisselam ve Müslümanları yok etmek isterken İsa Aleyhisselam inmiş. Onu görür görmez kaçmaya başlıyor. Kaçmaya başlayınca İsa Aleyhisselam onu nerede yakalıyor? Şurayı da gösterelim. Bu ağacı birazdan gösterelim. Şu kapı arkadaşlar Bab-ı Lüt, Lüt kapısı 1700'lü 1800'lü yıllarda bu kapı resmedilmiş. Eski hali, şu an bu kapı yok, yıkılmış gitmiş zaten. Bunun olduğu bölge, bu kapının olduğu yere, yani bugün İsrail'de şu bölge bunu işaret olarak koyulmuş. Tam bu bölgelerde Deccal'i İsa Aleyhisselam öldürecek İsrail'de, işte kaçtığı yerlerde öldürecek, savaş yapılıyor. İşte burada Anlatılan savaş, şunu da gösterelim. Onu. Bu da gargat ağacı arkadaşlar. O Yahudilerin arkasında saklanacağı ağaç. İsrail her tarafa bu ağaçtan dikiyor. Bizim Peygamber Efendimiz Aleyhisselam hadis-i şeriflerine bizim Müslümanım diyenlerden maalesef daha çok inananlar var. Bu ağaçları dikiyorlar arkadaşlar. İşte bu savaş, hani Müslümanlarla Yahudiler savaşmadıkça hadis-i şerifte geçiyor ya, kıyamet kopmayacak. Bu Müslümanlarla Yahudi'nin savaşları son savaş, İsa Aleyhisselam'ın savaşı. İsrail'de, bugünkü İsrail denilen bölgede oluyor. Oralarda yaşanıyor. Kudüs'te yaşanıyor. Mescid-i Aksa'nın olduğu bölgelerde yaşanıyor. O bölgelerde yaşanacak. 70 bin Taylasanlı Yahudi askeri Deccal peşine takıp getirecek. O İsrail dağıldıktan sonra Yahudiler dağılmış. Tekrar hedefleri ne? Üçüncü mabeti tekrar yapar mıyız? İsrail'i tekrar kurar mıyız? Niyetleri var demek ki. Deccal de çıkmış onlara olağanüstü haller gösteriyor. O diyorlar tamam. Allah'ı biz bu adamla haşa, şu an bile amaçları o Allah'ın kaderini yenmek. Bu adam işte beklediğimiz Mesih geldi. Mesih diye birini bekliyorlar biliyorsunuz. O bekledikleri Deccal arkadaşlar onların. Deccal geldi yardımımıza. 70 bin Yahudi onun etrafında toplanıp tekrar İsrail'i kurmak için, Kudüs'ü ele geçirmek için geliyorlar. Niyetleri o. Orada da işte tek bir Yahudi kalmayana kadar yok olup gidiyorlar. Yahudilerle Müslümanların savaşı son olarak orada bitiyor. O saatten sonra altın çağ dediğimiz bir çağ başlıyor. Çok güzel günler geliyor. Bir hadis-i şerifte İsa Aleyhisselam o saatten sonra neler yapıyor? Bakın şimdi İsa Aleyhisselam. İsa bin Meryem ümmetimin içinde bulunacak. Efendimiz Aleyhisselam haber veriyor. Adaletli bir hakim ve adil bir imam olacak. Hem adaletli bir şekilde hakim olacak, karar verecek, hem de adil bir imam yani önder olacak. Adil bir önder olacak. Haçı kırıp ezecek. Haçı kırıp ezecek. Şimdi Hristiyanlar boyunlarına haç takıyorlar. O artı şeklinde istavroz deniyor ya biliyorsunuz arkadaşlar. Onlara kırıp ezecek. Neden? Çünkü öfkeli İsa Aleyhisselam. Neden öfkeli? Onun ismini kullanarak Allah-u Teala'ya şirk koştular. Allah-u Teala üçlediler haşa. İşte baba, oğul, kutsal ruh diyerek İsa Aleyhisselam da onu ayaklarının altına alıp kırıp ezecek. Onlar zaten birçoğu, Hristiyanların birçoğunun Müslüman olacağı anlatılıyor İsa Aleyhisselam zamanında. Ve domuzu öldürecektir. Yani domuz eti yemeyi yasaklayacak bütün dünyada. Cizyeyi kaldıracak. Cizyeyi kaldıracak. Vergi diye bir şey olmayacak arkadaşlar dünyada. Kimse kimseden, ne devletler ne de şahıslar vergi diye bir şey alınmayacak. Vergi olmayacak. Zekata ise dokunmayacaktır. Yani zekat vermeye fakir olan bulabilirseniz verin diyecek. Ona karışmayacak. Artık ne koyun keçi sürüsü ne de deve sürüsü üzerinde zekat memuru çalıştırılmayacak. Yani devlet memurları vergi için, çünkü vergileri zekat olarak alıyorlardı eskilerden. O anlatılmak istiyor. Günümüzde de vergi denilen sistem, devlet memurları yani devlet kontrolündeki vergi sistemi kalkacak. Devletler halklarından vergi almayacak İsa Aleyhisselam zamanında.
Daha sonra ne koyun zekat almayacak. Düşmanlık ve kin kaldırılacaktır. Düşmanlık ve kin kaldırılacak. Zehirli olan her hayvanın zehiri sökülüp alınacaktır Allah-u Teala tarafından. Hayvanların zehiri alınacak. Onun zamanında, o zamanda, o altın çağda. Hatta küçük oğlan çocuğu elini yılanın ağzına sokacak da yılan ona dokunmayacak. Küçük kız çocuğu aslanı kaçmaya zorlayacak da aslan ona zarar vermeyecektir. Kurt koyun ve keçi süresi yanında sürünün köpeği gibi olacaktır. Dolaşacaktır o şekilde zarar vermeden. Kap suyla dolduğu gibi yeryüzü barışla dolacaktır. Din birliği olacaktır. Allah'tan başkasına tapılmayacaktır. Savaşta ağırlıklarını bırakacaktır. Silahlar, ateşli silahlar, nükleer silahlar, her ne kadar silah varsa o şekilde ateşli silahlar, bunların hepsi yasaklanacak. İsa Aleyhisselam zamanında üretilmeyecek, fabrikaları kapatılacak. Kesinlikle silah, ateşli silah üretimine izin verilmeyecek. İsa Aleyhisselam zamanında insanlar da silahlarla birbirlerine zarar veremeyecekler. Burada çok önemli bir konu daha var. Orayı da tekrar dikkat çekelim. Din birliği olacaktır. Allah'tan başkasına tapılmayacaktır. Daha önce de söyledik. Mehdi Aleyhisselam ve İsa Aleyhisselam İslamiyet'ten başka bir din ortaya çıkarmaya kesinlikle izin vermeyecekler. Allah'tan başkasına tapılmayacak ama Allah'a inanmayanlar olacak. Arkadaşlar işte İsa Aleyhisselam onu Yecüc Mecüc konusunda işleyeceğiz. Yecüc Mecüc'ü alıp Tur Sina'ya Müslüman Yecüc Mecüc saldırdığı zaman Müslümanlar alıp Tur Sina'ya çıkıyor. O şehirden, Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'nın olduğu bölgelerden ayrılıyor. Orada yaşayan, çevrede yaşayan insanlar oluyor. Yecüc Mecüc gelip o insanları öldürüyor. O insanlar inançsız insanlar, ölen insanlar. İsa Aleyhisselam'a da sıkıntı vermişler ki Allah Teala musibet olarak Yecüc Mecüc'ü onlara gönderiyor. İşte yani yeryüzünde zaten güneşin batıdan doğduğu anda yeryüzünde Müslüman kalmıyor. Tamamen inançsız insanlar kalıyor. Bu zaman çok yakın birbirine. Bir de Yemen'den bir rüzgar çıkıyor. Müslümanlar yok oluyor. İmam Suyuti'nin bir hadis-i şerif var. Ümmetin ömrü 1500'ü pek geçmez hadis-i şerifi. İşte o hadis-i şerif kıyamet değil. Müslümanların kıyameti diyebiliriz ama dünyanın kıyameti değil. Müslümanların bir yok oluşu var. O da işte İsa Aleyhisselam'dan hemen sonra oluyor. Müslümanlar yok olduktan sonra İsa Aleyhisselam'ın son zamanlarında oluyor zaten. Müslümanlar yok olduğu andan itibaren dünyada inançsız insanlar kalıyor. Yani burada maksat ne? Allah'tan başkasına tapılmayacak. Allah'tan başka tapılacak puttur, bilmem nedir, başka bir inanç şekli, ineğe bile tapanlar var biliyorsunuz bugün. Hiçbir şekilde asla izin verilmeyecek. Din arıyorsan, inanç arıyorsan Allah'a inanacaksın. Yok Allah-u Teala'ya inanamıyorsan, Kur'an-ı Kerim, İslam'ı kabul edemiyorsan inançsız yaşayacaksın. Bu ikisinin dışında başka bir şekilde insanoğlu dünyada yaşayamayacak. Bu hadis-i şeriflerden bu anlaşılıyor arkadaşlar. İnşallah zaten İsa Aleyhisselam'ın hayatını anlatırken ilerleyen konularda Deccal'le ilgili bayağı videolar yapmamız gerekiyor. O konulara da başlayacağız. O konulara başladığım zaman daha bu konuları zaten detaylı bir şekilde anlattığımız zaman daha iyi anlaşılır inşallah. Tekrar başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet.